Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda hepimizi yanıltan, doğru bildiğimiz bazı yanlışlar var. Bu durum çocuklarımızın geç tanı almasına, erkenden tedaviye başlanılamamasına ve ebeveynlerin gereksiz yere çocuklara yüklenmesine sebebiyet verebiliyor. Bunlardan ilki şu, dikkat eksikliği denildiğinde herkes çocuğun her konuda dikkatinin dağınık, hiçbir işi yapmaması gerektiğini düşündüğü için eğer çocuğu bir iki saat Legoların başında duruyorsa, sevdiği oyuncaklarla biraz zaman geçirebiliyorsa, televizyon, tablet gibi şeylerde iki üç saat duruyor ya da arkadaşlarıyla hareketli, eğlenceli oyunlar oynarken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsa şöyle düşünüyor. Diyor ki, e nasıl dikkati dağınık? iki buçuk saattir Lego oynuyor. Dikkat eksikliği olamaz. Ama bir şey var. Şimdi bu bizi çok fazla yanıltıyor. Dikkat eksikliği demek her konuda dikkati dağınık olacak demek değil. Daha çok sorumluluklardan, günlük rutin insanları geliştiren eylemlerden kaçmak demek. Hepimizin hayatta sevmediği şeyler var ve bu sevmediğimiz şeyleri zoraki de olsa yapmak zorundayız. Çünkü bunlar bizim sorumluluklarımız. Fakat dikkat eksikliği olan bireyler özellikle bu sorumluluklardan ve yapmak istedikleri şeylerden kaçınırlar. İşte ödev yapmak, masa başında bir etkinlikte durmak, zihinsel fonksiyonları geliştirecek eylemlerde bulunmak, kitap okumak istememek, bunun başında durmamak. Ama aynı şeyi televizyonda olduğu zaman iki buçuk saat rahatlıkla izleyebilmek. Daha haz odaklı davranırlar çünkü. Ya da Lego oynaması iki saat şundan kaynaklı. Lego'da bir sürü parçalar var. Söküp söküp yeni şeyler üretebiliyor. Standart bir şey yapmak zorunda değil. Keza dikkat eksikliği olan çocuklara çok profesyonel bir gözle baktığınızda şunu fark edersiniz. Lego'yu iki saat başında oturuyor, oynuyor ama yine dikkati bir yerde toplu değil. Çünkü tasarladığı şeyle yaptığı şey arasında fark oluşuyor. Bunu yaparken yandakini de yapmaya çalışıyor ya da aklına o an yeni gelen hemen fikirleri de buna entegre ediyor. Yani başta durup düşünüp tam doğru bir hareket edip onu başından sonuna kadar takip etmiyor. Orada da dağılıyor ama sadece uzun süre oturduğu için dışarıdan baktığımızda aa, bunda dikkat eksikliği olamaz gibi düşünüyoruz. Bu durum bizi yanıltan en temel sebeplerden birisi. İkincisi şu, zeki çocuk. Zeki çocuk denildiğinde sanki dikkat eksikliği olan insanlar zeki olamazmış gibi bir yaygın inanış var. Zekayla ya da hafızayla hiçbir ilgisi yok bu durumun. Çünkü birçok ebeveynden şu dönütü alıyorum. Hemen ya bizim çocuğumuz çok zeki, çok akıllı, söyleneni anlıyor. Hafızası çok iyi, gittiği bir yeri unutmuyor. Gittiği bir yeri unutmamak görsel algıyla ilgilidir. Ya da Zeka seviyesi D E B ile ilgili değildir. Hem dikkat eksikliği olup hem üstün potansiyelli olan birçok vaka mevcut. O yüzden zeki olması dikkat eksikliği olmayacağı anlamına gelmiyor. Bir diğer ayrıntı da şu, zeki çocukların sınıf içerisinde ya da okulda ya da hayatta bazı şeylere çok hızlı cevap verdikleri, hazır cevap oldukları, öğrenmeleri de yüksek oldukları için kimse dikkat eksikliği olabileceğinden şüphelenmiyor. Çünkü yedi yaşında yüz otuz I Q'larda olan, böyle ölçülebilen I Q'su yüz otuz olduğunu varsayalım bir çocuğu dikkat eksikliği tanısı çok zor konuluyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü çocuk deniliyor ki sınıfın üzerinde çok başarılı, hızlı okuyor, çok iyi yazıyor, matematikte süper. Kime göre? yedinci yedi yaş düzeyine göre. Ama yüz otuz I Q düzeyine göre öyle mi gerçekten? Burada bu da kafa karıştırıcı bir diğer sorunlardan. Böyle olduğunda öğretmen de şunu diyor hatta, ya hiçbir şey beni dinlemiyormuş gibi gözüküyor ama bir soru sorduğunda anında cevap veriyor. Yani dersi dinliyor oluyor. E, hal böyle olunca kimse şüphelenmiyor ve hiçbir yere başvurulmuyor. Ama bu da onunla ilintili değil. İlkokul beşe kadar özellikle dersler kolaydır. I Q potansiyeli yüksek olan çocuklar da beşinci sınıfa kadar olan ki dersleri yarım kulak dinleseler bile cevap verebilirler bütün sorulara. Çünkü zaten temelde basittir. Standart zeka seviyesine göredir eğitim sistemi. Azıcık yüksek potansiyele sahip olan her çocuk rahatlıkla buna cevap verebilir. Zihninin o sırada derste olmasına gerek yok. Hayal aleminde bile dolaşıyorsa tahtaya dönüp baktığında on dört eksi beş yazdığında bunun cevabını verebilir. Bir diğer yine dikkat eksikliğini saptayamamamızın ve yanlış bilinen şey şu. Çocukların hareketsiz yapısı. Şimdi dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu diye geçtiği için beklentimiz şu: her çocuk hareketli olmalı. D E H B'li olan. Ama böyle bir gerçeklik yok. D E B iki formda görünebilir. Hiperaktif dikkat eksikliği olan çocuklar, hiperaktif olmayan dikkat eksikliği olan çocuklar. Yani hareket eyleminin kısıtlı olması, üşengeç olması, çok bir eylemde bulunmuyor olması onun dikkat eksikliği olmayacağı anlamına gelmiyor. Oturduğu yerde kıpır kıpırdır, elleri durmuyordur, kolları durmuyordur ama çocuk kalkarak bir eylemde bulunmuyordur. Bu durumda bizi yanıltır çünkü zihnimizdeki beklenti sürekli koltuk üzerinde dolaşan bir adam.
Bir diğer yanıltan durum da mizacının çekingen, utangaç ya da birazcık korkak olması. Yani genetik yapının böyle gelişinden kaynaklı olduğunda çocuk sınıfta, okulda, dış ortamda kendi içinden gelen davranışları yapmakta zorlanıyor. Pasif davranıyor, katılmıyor ya da normalde ev içerisinde hiç durduramadığımız, tutamadığımız adam okulda birdenbire süt dökmüş kedi yavrusu gibi oluyor. E haliyle öğretmenin bu durumda gözlemsel tespiti çok zorlaşıyor. Çünkü çöpe kalkmıyor, arkadaşını dürtmüyor, tahtaya kalkmıyor, çok konuşmuyor, yerinde duramamazlık yapmıyor. Ama acaba içinde ne fırtınalar kopuyor? Tabii orası e, bilinmez. Ama bu yüzden şu dönüt geri geliyor. Ya hayır, çocuğumuz sınıfta gayet uyumlu, çok akıllı, dersi dinleyen bir çocuk. Ama ebeveyn burada diyor ki ya evde böyle değil bu adam. Hiç böyle değil biz varken. Ama sosyal ortamda böyle. İşte orada devreye çocuğun utangaç, çekingen yapısı devreye girebilir. Eğer gerçekten çocuğunuzun böyle olduğunu düşünüyorsanız ve utangaçlık varsa ama evde davranışlar bu şekildeyse, sırf utandığı için dış ortamda çıkaramıyorsa bu davranışları, tanının gecikmesine neden oluyor olabilir. O yüzden en ufak şüpheler dahi varsa uzmanlarla görüşmek, dikkat ile ilgili testleri yaptırmak. Tabii bu testleri de herkese değil, bu konuda çalışan kişilere yaptırmak gerekiyor. Çünkü testi de yanıltan durumlar var. Onları başka bir videoda konuşacağız.